Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Sesinizi biraz daha yükseltebilirseniz daha net konuşabiliriz. Merve Öztürk.
Evet, ben Merve Öztürk.
Evet, ben de ben öyle dedim, Merve Öztürk diye hitap
Hani ben de Merve Öztürk diyeceksin beni.
Merhaba Beyazıt.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Allah'a şükür bizler de iyiyiz.
Aman ne iyi, ben de seni gördüm daha iyi oldum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Ha yani.
Biz Merve ile hep bu saatlerde konuşuyoruz. Bugün programa denk geldi. Yani program olmasa da hep bu saatlerde
Evet evet.
Hafta. Şimdi bana Yeliz, sana Merve.
telefonlaşıyoruz, iki gibi. Sana Yeliz, bana Merve, size... E, e...
Yani sizi, size de güle güle.
Merveciğim dinliyoruz.
Beyazıt.
Dinliyorum ha. Ha güzelim, söyle, anlat.
E, saçların çok güzel olmuş.
Anlat, ne var ne yoksa anlat. Çekinme.
Saçların çok güzel olmuş.
Saçlarım güzel oldu bak. Neyse.
Ya daha bile güzelsin. Zaten hep güzelsin de.
Yok, iyi oldu, bu saçlar iyi oldu Merve.
Evet, bence de.
Zaten biraz daha kısalsaydı kafayı aldırıyordum. Yani ne, ne gibi olmuşum?
Yani topaç gibi olmuşsun. Topaç gibi.
Topaç topaç.
Alo. Merve.
Evet.
Allah'tan heceleyerek söylemedin. Gül gül. Evet Merveciğim, Barış, Barış abiye sormak istediğin herhangi bir şey var mı?
Tam bir nur topu. Evet var.
Öyle mi?
Buyurun.
E, hani onu aramıştın?
Yani hem onu hem de sizi.
Abi aramızda lafım var ya.
Aa, aa, aa,
Ben...
Biz zaten devamlı görüşüyoruz.
aa, aa, oo.
Aramızda lafım var.
Yani laf yok da sorun olmasın.
Yok, bir şey olmaz.
Dinliyorum, dinliyorum.
Merve ile bir sorun.
Dinliyorum.
Açtık o konuları. Buyurun.
Ee, Barış Bey, gerçekten çok saygı duyduğum bir insansınız. Evet.
Sağ ol Merveciğim, çok teşekkür ederim.
Bir dakika kıskanma şimdi, bir dakika.
E, rica ederim yani. Bir dakika, daha bitmedi.
Kıskanmıyorum.
Merve kıskanıyor, sen, ben seni dinliyorum. Gel, söyle güzelim.
E, kaset çıkartmayı düşünüyor musunuz?
Merve.
Nostaljik böyle bir şey.
Merve.
Hayır, Barış abi soğuk demirciliğe devam edecek.
Böyle
Mer
Merve, Merve orada mısın?
klasiklerden.
Bir dakika şimdi sen soğuk demiştin, birileri alınmasın.
Yok estağfurullah.
Ee, kim alınacak? Yani biri alınmasın. Kimse bilemiyor.
Abi illa birisi alın, iki arkadaş seçelim, alınsınlar aradan.
Şimdi Merveciğim bak. <laughs> Ba ba vardı vardı.
Sen ve sen programın sonuna doğru alınacaksınız ona göre.
Kim? Gel şeyler. Bir dakika Merve'yi Mer Merve bekle dur.
Alınmaya başla, sen kanaat getir. Çabuk.
Bir dakika kız şeyde kaldı. Arada kaldı, apartta kaldı.
Kız apartta kaldı abi, apartta kaldı, evet.
Güzelim benim hayatım kaset çıkartmakla geçti zaten.
Evet.
Ama bundan sonra kaset çıkaracak mıyım? Çıkarmayı düşünmüyordum. Dört gün önce kaset çıkarmaya karar verdim.
Ay ne iyi.
Acaba ben yeni bir popçu muyum?
Evet.
Yeni karar verdim.
Çok iyi.
Yani daha heyecanlı bir, bir şey beklerdim ben. Çok iyi dedi.
Merve tepkisiz bir arkadaşımız.
Çok iyi dedi ama.
Ee, ben kendisini tedavi ettirmek için de çok uğraştım. Bir dönem programın gelirini Merve'nin tedavisinde kullanmak istedik biz.
Barış Bey, size bir sır vereyim mi?
Efendim canım söyle. Ha bir dakika.
Sır size veriyor ama.
Yap, anladım. Peki versin mi?
Ben Beyazıt Öztürk'ün e, özel doktoruyum. Evet, o beni tedavi ettirecek ama esas ben onu tedavi et- ediyorum. Ya.
Merve'yi keselim.
Yani.
Mümkünse ortadan. Ee, bir daha canlı yayınlara, yani hiçbir canlı yayına çıkamayacak gibi olsun. Bizim kanal değil, bütün kanalları kurtaralım buradan. Şimdi yok, teşekkür ediyoruz Merve'ye. Çok sağ ol Merveciğim. Barış abi, e, programımızın sonuna geldik.
Hı hı.
Çok kısa bir belgeselimiz var, onu izleyeceğiz. Bu arada e, sana çok kısa bir iki bir şey daha sormak istiyorum. Toparlayıp...
Belgeselden önce mi sonra mı?
Efendim abi?
Şu belgeselden önce mi sonra? Belgeseli bir izleyelim ondan sonra.
İzleyelim abi. Olur, belgeselimizi izleyelim.
Onu izleyelim belgeseli.
Sonra bir iki soru.
Onu izleyelim.
Şarkı istiyorlar.
Ama belgesel var şimdi.
Tamam, belgeselden sonra.
Önce belgesel görelim. Belgesel.
Necmi abi, stüdyoya hakim olamıyorum abi. Evet abi, iş çığırından çıktı, evet. Biraz önce abi, üç kişi çıktı çığırından. Evet, şu anda çığırdan abi çıkık vaziyetteler. Çığırları çıkmadı abi. Onlar çığırından çıktı. Tamam abi, sokuyorum çığırlarına yeniden. Oldu abi. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.